L G S İnkılap tarihinde milli mücadelede kongreler süreciyle ilgili sınav tadında bir soru. Bu kararlarla aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı savunulamaz? Milli mücadele döneminde benimsenen bazı kararlar şunlardır. Tüm ülkeyi ve ulusu temsil edecek bir kurul oluşturulmalıdır. Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır. Manda ve himaye kabul edilemez. Evet, bakıyorum A şıkkı İstanbul hükümetinin denetlenmesi demiş. Bunu Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır kararından savunabilirim. Çünkü hükümeti denetleyen meclistir. B. Ulusal bağımsızlığın sağlanması. Evet, manda ve himaye kabul edilemez denilerek ulusal bağımsızlığın sağlanması amaçlanmıştır. C. Milli birlik ve beraberliğin oluşturulması. Evet, ilk cümleye gidiyorum. Tüm ülkeyi ve ulusu temsil edecek olan bir kurul oluşturulmalıdır denerek milli birlik ve beraberliğin de oluşturulması amaçlanmıştır. Evet, D. Saltanat yönetiminin kaldırılması. Yukarıda saltanat yönetimiyle ilgili bir bilgi yok. Bu sebeple sorumuzun cevabı D seçeneği olacak.